Ay benim Sefer'im. Canım kocam. Sefer. Canım kocam. Aşkım.
Ah.
Kalk yorganın altına gir. Üşürsün burada.
Sen, sen ısıtsana beni.
Ya ben seni ısıtırım tabii. Canım kocam, canım. Seferim, canım. Ay.
Sıcacıksın ya. Pampam benim.
Ne? Pampam mı? Al sana!
Oh! Oh!
Al!
Oh!
Al sana pampa!
Hadi!
Al sana pampa!
Hadi ne yapıyorsun?
Al!
Hadi kendine gel, ne yapıyorsun?
Al!
Bırak! Ne panter gibi saldırıyorsun üstüme? Ne oluyor?
Kanatmadığıma şükür.
Daha da bak sinirleri falan bozuk herhalde. Kendine gel. Bu, bu atlamalar, sıçramalar, üstüne saldırmalar hiç hoşuma gitmiyor yani benim.
Asıl senin Kuzey'le olan bu ilişkin benim hiç hoşuma gitmiyor. Yeter ya! Kuzeyde kuzey, kuzeyde kuzey.
Nahide bir lütfen sakin olur musun? O Poyraz Kılçık'ın lafına mı şey yapıyorsun ya? Yani boş boş konuşuyor kılçık, yılık.
Ataş olmayan yerden duman çıkmaz Sefer Reis.
Sen, sen, sen ya Nahide sen beni kuzeyden mi kıskanıyorsun? Yapma ya. Bak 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 bakışlara bak. Buna ben biliyor musun bakışlar ya? Ben duşa gireceğim dediğimde de aynı bakışlar yap. Nahide gerçekten teessüf ederim şu an sana yani.
Asıl ben sana teessüf ederim. Takıldım bir karga burnun peşine. Biricik karını boşluyor. Hiç vakit ayırmıyorsun artık bana.
Nahide istersen saçmalama. Gerçekten şu an çok saçma sapan konuşuyorsun yani.
Biz eskiden ne güzel bir çifttik. Ne kadar romantiktik. Girerdik kış geceleri yorganımızın altına, mısır patlatırdık. Öyle film izlerdik.
Hakikaten. Film izlerdik. Ama o filmin arasında da kendi filmimizi çekerdik. Ne dersin şöyle bol aksiyonlu bir film çekek mi şuradan? Hı?
Sen git, Kuzey Pampan'la çek filmini.
Nahide bak tribe bağlama. Şu an tribal enfeksiyon yapmanın anlamı değil yani. Bu ne ya? Yani benim şimdiki canavarı çıkaran sensin. Kusura bakma. Yıllardır küs oldum adam olan barıştırdın beni. Ne yapaydım yani? Yıllardır sevdiğim arkadaşım benim. Hayret bir şey. Sonucuna da katlan yani. Kusura bakma.
Ee, demek öyle yani. O zaman seçimini yap. Ya Kuzey ya da biricik güzeller güzeli karın Nahide.
Hadi bu da soru mu şimdi ya? Gel şuraya. Tabii ki Kuzey.
Ne? İşte şimdi seni kanatacağım.
Abi.
İşte şimdi seni kanatacağım. Al sana Kuzey, al sana Pampa. Al! Al, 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 Al sana Kuzey! Al sana Kuzey!
Ula bu ne? Oy. Aha bu ördek sesi ya. Ula evi ördekler mi bastı? Kız yenge. Yenge kalk.
Ne oluyor Yıldız ya?
Kalk yenge ah.
Ne?
Sesleri duymuyor musun?
Ne sesi ya?
Ha dinle.
Bu ne kız? Ne sesi bu?
Kız ördek sesi, evi ördekler bastı.
Ana. Yıldız kalk kalk yürü gidelim bak.
Pembe.
Pembe abla.
Pembe.
Pembe abla. Pembe abla.
Oy anam.
Kalkmayan doktorum, kalkmayan.
Kız ne doktoru ya? Kalk diyeyim sana, kalk kalk.
Pembe abla. Kalk.
Ne oluyor ya?
Ha sesleri duymuyor musun?
Ne sesi? Bu ne?
Ay ördekler bastı. Ha bunların bu saatte ne işi var?
Allah! Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe. Neydi? Al kız.
Pampa. Her yerde ördekler var şu an. Nerede ördekler?
Ana. Sefer.
Oy abi!
Sefer oğlum Sefer.
Allah! Allah! Abi!
Sefer.
Buradalar. Pampa buradalar, burada, orada ya. Yuvalarını buldum, yuvalarını buldum. Pampa yuvalarını buldum.
Ne pampası ula abi diyeyim abi!
Kız, kız, girme.
Abi, abi!
Lan ben nişan alıyorum.
Oy abi, abi! Kız kaçın oradan!
Sefer.
Anam! Ay! Ya bu abi haller olmuş yenge. Aa buna ne olmuş?
Yıldız ben anladım. Bu uyur geziyor.
Ne?
Bir şu an kendini avda zannediyor.
Ne ha bitmemiş miydi bunun uyur gezerliği?
İşte iki yıldır falan yoktu ama herhalde stres oldu. Babam kafaya taktıysa ondan geziyordur.
Tamam tamam, ben halledeceğim, durun. Allah!
Pampa panter saldırısı. Pampa panter saldırısı.
Kız ne diyorsun ha? İyice sinir edeceksin adamı.
Ya o ördek sesi nereden geliyor? Kız sen ne işin var orada?
Pembe, ne din adam sırtında?
Abi! Yıldız!
Abi! Poyraz dikkatli ola.
Benim abi.
Pampa ya! Sıçan yakaladı Pampa! Sıçan!
Yenge kurtarın beni.
Ne oluyor burada ya?
Abim ördek avına çıktığını sanıyor.
Gece gece dalga mı geçiyorsunuz bizimle?
Abi, abi.
İndir ulan silahı!
Ha Şeref emmi bağırıp durma ya. Uyur gezer adam diyorum. Şimdi biz uyandırırsak daha kötü olur.
E ne yapacak?
Bekleyeceğiz, kendi uyanacak.
Dur, dur, dur. Ben yapacağım biliyorum. Durun bekleyin.
Poyraz dikkatli ol. Yavaş yavaş yapma Poyraz. Bismillahirrahmanirrahim. Ama tamam bağırma.
Geyik sürüsü, geyik sürüsü.
Hayır. Hayır ölmek istemiyorum. Kaderimle evlenmeden ölmek istemiyorum. Hayır.
Poyraz ben sana dedim elleşme diye ya.
Hayır.
Ne oluyor ya gece gece?
Babacığım, babacığım ne olur yardım et. Sefer abi ava çıktı. Hepimizi keklik gibi avlayacak.
Sefer yeter ver şunu ya. Bu nedir?
Ya uyuyan adama bağırmasana ya. Hepimizi ördek zannediyor.
Ha bu uyur gezerlik mi yapıyor hala? Mavişim bağıracağınızı alsanıza elinden.
Kolaysa kendin al.
Tamam ben alırım ne var ya?
Hayır dur. Dur belki silah doludur bir şeydir. Nereden bileyim Kuzey abi?
Doluymuş. Tamam bana bırakın ben de bu iş. Bu böyle olmayacak. Ustam.
He. Çekirge. Püh.
Yemedi. Bir daha.
Püh.
Aa yok, olmadı. Aa, benim tokadımı yemesi lazım. Çekirge.
Mavişim ben buna tükürdüm. Niye onunla vuruyorsun? Ondan olmuyor işte.
He, haklısın. Aa, çekirge.
Ustam.
Kız! Ne işin var sizin orada bu saatte? Yine yatağı ayıptır ya. Elektrikleri falan açmışsınız. Para ödemiyor bu evin elektriğine. Dünya kadar oda var bu evde. Yazıktır. Nahide.
Eh.
Elektrikleri kapattı da yatak. Saat kaç oldu?
Tamam kocacığım hadi.
Ah.
He, uh hey. Aa şimdi buna ne oldu?
İşte normal uykusuna geçiş yaptı. İşlem başarıyla tamamlanmıştır. Bravo, bravo yani bravo. Ee, hadi kaldırın.
E hadi Kuzey abi.
Hadi kaldırın.
Hey hayda.
Ya bu da kolay kolay kalkmaz.
E, yavaş yavaş kaldırın ha, yavaş.
At at şuraya.
Ay kaldıramıyorum.
Heh. Güzel, üstünü de örteriz.
Oğlum bu nedir? üç yüz elli kilosun az ya artık Sefer ya.
Hadi gidelim yatak ya.
Hadi hadi.
Al. Kız bir örtü getireyim.
He getiririz, getiririz. Ay Sefer ya, ay Sefer.
Nahide. Karıcığım. Sana kendi ellerimle kayfe yaptım. Hadi. Kendi en sevdiğin gibi şekerli, bol şekerli hadi. Sana kız.
Canım istemiyor.
Ha. Oraya da lokumlu koyduydum güllü.
Gülü mü?
Hı.
Ee, ben çifte kavrulmuş tercih ederdim ama neyse.
Nahide yeter ya. Sensizlikten yandım, kavruldum yani. Yapma. Sensiz direği olmayan gemiler gibiyim Nahide. Bak bir dakika şöyle. Tadına bir bak ama bak. Tatlı yiyek tatlı konuşak yani.
Neyse ziyan olmasın, bir daha duyayım.
Nasıl?
Hmm, güzel.
Bize karım benim. Ne okuyormuş benim biricik karım bak.
Yedi kocalı Hürmüz mü? Nahide ne işin var senin yedi tane kocası olan Hürmüzlerle mürmüzlerle? Ayıp ya, bırak okuma. İyi.
Ben bir kocamı elimde tutamadım, pampalara kaptırdım. Karı yedi kocasını birden idare ediyor. Bravo Hürmüz, bravo.
Nahide saçmalama, başlatma Hürmüz'ün ne alakası var yani? Benim gözüm senden başkasını görmüyor diyor.
Senin gözün benden başka sadece Kuzey'i görüyor.
Nahide ne işim, ne alakası var şu burnoyla ya? Bırak şu burnoyu. <laughs> Nahide gözlerinde sefere çıktım.
Sen al Kuzey'i, bir de o koca burnunu ondan sefere çık. Şimdi beni Hürmüz ve yedi kocasıyla baş başa bırak. Haydi.
İyi, sen de beni duşta yalnız bırak o zaman.
Ne?
Hı. Ben de gideyim bir kahve yapayım. Oh, duşta kahve içeyim. Hadi. Nasıl?
Güzel, eline sağlık.
Sen kız dur, şurada telve kalmış bak dur. Dur. Öyle de alamıyorum ki öyle. Gel de bir alayım onu ben şu.
Ya ben seninle barışmadım ki. Konuşmuyorum, alamazsın.
Ben o telveyi bir alayım sonra bakarız konuşacağız mı konuşmayacağız mı. Gel şuraya.
E, al o zaman hadi bari.
Gel.
Pembe, pembe, pembe.
Destur! Basıldık. Basıldık.
Yok yok ben bir şey görmedim.
Ayıp ya, şu kapıyı çalar insan.
Rezil olduk Sefer ya.
Nahide görmedim diyorsun, uzatma yani. Beni tek gördü herhalde. O kadın görmemiştir yani. Gel kaldığımız yerden devam edelim.
Ya bırak ya. Ya el evinde şöyle içi geçmiş odada ben kendimi rahat hissetmiyorum.
Allah'ından bul Emine anne yani. Elin kırılsın, kapıyı açan elin önüne düşsün tez zamanda yani. Ne yapacağız Nahide yani? Babamın bizi affedip ev almasını falan beklersek işimiz iş.
Ya yok, bizim böyle baş başa kalabileceğimiz sessiz sessiz, sakin sakin bir yere ihtiyacımız var.
Doğru, sessiz sessiz, sakin sakin bir yer.
Emme neresi?
Ne gitsek Emine abiler. Bunlar evde. Kız yavaş ol. Gel gel. Kız vallahi sana helal olsun. Aklınla bin yaşa ya. Nihayet baş başa kalabileceğiz. Nahide, duyuyor musun kız?
Ne? Hırsız mı yoksa?
Yok kız yok. Sessizliği diyorum ya. Pek bir sessiz. Fırtınadan önceki sessizlik.
Ne fırtınası Seferim ya? Kırk yılın başı bir baş başa kalmışız. Ağzına hayra aç.
Onu demiyorum kız. Birazdan bizzat kendimin çıkaracağı fırtınadan bahsedeyim ben. Birazdan öyle fırtına çıkaracağım ki acil anonslar çalacak, imdat çanları çalacak bak.
<laughs> Ya Sefer, gel gel.
Hadi açma ışığı mışığı, gel artık hadi.
Anam!
Ne oldu kız?
Unuttum. Kremlerimi unuttum.
Nahide ne kiremi şu an? Ne kiremi diyor?
Gece kremim. Sürmezsem uyuyamam ki.
Uyumayacağız ki.
Ya Sefer olmaz ya. Eğer kremlerimi sürmezsem her yerim kurur. Benim cildim hassas. Sonra böyle hamsi balığı gibi pul pul dökülür her yeri.
Nahide niye o hamsi balığını puluna benzettin şimdi? Tamam git neredeyse al gel şu kremlerini hadi artık.
Tamam Yıldız'dan alır gelirim hemen.
Bana bak. İçimdeki fırtınaya fazla söz geçiremiyorum. Bak çabuk gel artık.
Ya sabret. Sen şimdi çık yukarı. Güzelce duşunu al, yatağa yat. Böyle rahat bir şeyler giy, ben geliyorum.
Git hadi. Ne oldu? Hemen gel ha. Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı, kızım evde yok dedi. Nahide ne yaptın ya? Beni heveslendirdin. Buraya gelip yatmışsın sırtını dönüp yani. Kız. Ya ses de çıkarmıyor ya. Nahide. Kocan geldi, kocan. Kız kokunu mu değiştirdin? Nasıl güzel bu koku bu ya? <laughs> Aklımı başımdan aldı ha. Hınzır. Nasıl da biliyor benim nelerin hoşuma gideceğini bak. Kalk kız.
Sefer!
Çık hadi şuradan, tamam buradayım.
Sefer!
Kız şunu çık bir önünden çıkar, gelmiyor sesin.
Sefer!
Karım, karım, haydi.
Siz kimsiniz?
Asıl sen kimsin? Ne işin var senin bu yatakta ya?
Kızım sen kimsin asıl? Sen kimsin? Benim kocamın koynunda ne işin var?
Ya hakikaten sen kimsin benim yatakta burada? Ne işin var senin bu yatakta?
Sen kimsin benim koynumda ne işin var?
Kız önce ben soru sordum sana. Senin burada ne işin var benim yanımda acaba?
Yeter! Soruları burada sadece ben sorarım. Sizi kanatmadan söyleyin. Burada ne yapıyorsunuz şu anda?
Haydi ben de bir şey yapmadım. Senin dediğin gibi duşa girdim. Türkü merki çığırıyordum böyle geldim sen buradasın diye. Uzandım şey, bir, bir, şey, bir şey oldu mu? Oldu mu bir şey?
Ya senin haberin olmadan el alemin karısı senin koynuna nasıl giriyor ya?
Evet kız. Senin benim haberim olmadan koynunda ne işin var? Hırsız falan mısın? Uyuya mı kaldın burada evi soyarken?
Ya delirdin mi sen? Ne hırsızı ya? Burası Kuzey'in evi değil mi? Ben başka bir evde miyim?
Kuzey mi?
Sen tanıyor musun Kuzey'i?
Yok tanımıyorum. Tabii ki tanıyorum. Bizzat kendisi misafir etti.
N- nasıl yani? Yani Kuzey seni yatağa aman eve mi attı?
O nasıl cümleye atma falan? Ben anlatamıyorum galiba. Kuzey'in misafiriyim diyorum.
Kuzey ya. Ulan Kuzey. Nerede Kuzey bende, bu sende. Ulan Kuzey yaktım seni lan!
Üstüne bir şey giy, üstüne bir şey giy. Kızım, sen de burada sıranı bekle, sıra sana da gelecek. Seni çok fena kanatacağım. Sefer! Sefer! Şuna bak şuna, bir de hala utanmadan uyuyor.
Kalk lan, kalk, kalk. Oğlum lan vururum ağzına, kalk. Yüzüme bak, yüzüme. Utanmıyor musun lan sen? Ha, nerede?
Ah!
Sefer.
Ah! Oh! Ne oluyor ya? Delirdiniz mi siz?
Delirdik.
He delirdik.
Delirdik. Delirdik işte.
Sözde Yıldız'a yakın olmak için tuttuğun eve başka karıyı atınca delirdik. Delirdik.
Ne?
Sen inkar etme bir de, inkarcı. Oğlum gözlerimize gördük lan. O kadın böyle yatağa yatmış sene serpel. Şey dedi, ne dedi? Ben, ben Kuzey'in misafiriyim diyor, Kuzey'in diyor. Ne ayaksınız oğlum?
Siz Efirli'ye mi gittiniz? Ne işiniz vardı orada ya?
Bak bir de bize hesap... Oğlum sen bize hesap mı soruyorsun bir de? Sana ne nereye gittik biz?
Bana geldiler. Ben bunu kanatacağım. Ben duramayacağım. Kanat...
Aa! Ne yapıyorsun ya?
Kanattım.
Ama gerçekten kanadı ha.
Oh iyi oldu. Oh iyi oldu. Sefer sen de iyi bak. Çıkar kısadan listeni.
Evin yansın Kuzey ya. Ulan sen benim bacım üstüne nasıl gül koklarsın lan? Utanmıyor musun?
Ya sen bunu bizim bacımıza nasıl yaparsın ya?
Hem de bizim yatağımızda.
Ha? Yeter be. Saçma sapan konuşmayın. Ben kadınla bir şey yapacak olsam orada onun yatağında olurum. Ben neredeyim? Kendi yatağımdayım. Mavişimle aynı çatı altındayım.
Çabuk anlat. Anlat, diğeri de geliyor. Anlat kim? Kim o kadın? Kim? Kim?
Tamam, anlatacağım.
Dinliyorum.
Bakın, Tülin Şule'nin eski asistanı.
Ama bir de özrü kabahatinden büyük. O şırtan misafirini ağırlamak sana mı düştü?
Yahu Şule'nin misafiri değil o. Benim misafirim Tülin. Bakın, Çetin'den belgeleri alamadığımız için belki Tülin'den alırız dedik. Belki Tülin'de daha fazlası vardır dedik.
Bir dakika ya. Sen nereden biliyorsun lan? Hı?
Yahu Tülin, Şule'nin iş hayatında da, normal özel hayatında da asistanıydı ya. Kişisel asistanıydı çünkü.
Yazık ya. Gerçekten. Yazıklar olsun lan. Oğlum daha orijinal bir yalan bulamadın mı lan? Hı? Bu yalan yıllar önce Perran Kutman'la Şener Şen filme çekti, filme.
Ne?
Ne değil, flüt. Hayret bir şey. Perran Kutman gidiyor yani Şener Şen bir tane odada sekreterya bir kadınla oturuyorlar donatlet. Ondan sonra Perran Kutman geliyor. Ş- şeyi var onun.
Şey, <clears throat> yaz kızım. iki yüz torba çimento, otuz kamyon çakıl, on beş tane kapı. Aa, hoş geldin karıcığım.
Alçak, rezil herif.
Nasıl yaparsın lan sen bunu bana? Hı?
Tükür ula pampan suratına.
Yeter be! Bana inanmıyorsanız gidin kızlara sorun.
Tamam. Kızlara mı?
Tabii. Senin askerlerin değil mi onlar? Her şey onların başının altından çıktı. Git sor inanmıyorsan.
Ay Sefer abi her şeyi anladım da bu ışık ne ya?
Hakikaten Sefer ya. Bu ışık ne böyle perma makinası gibi?
Hadi ne yapıyorsun çoluğun çocuğun yanında ya? Sorguya yapacağız diye yukarıda bir yerde böyle eski püskü bir şey buldum. Sorgu lambası gibi yaktım üstüne yani. Eski bir şey zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl çarptı ya namussuz? Kaç bin watt yedim ha.
Tamam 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 yok bir şey bir şey yok. İyisin iyisin tamam. Herkesi ciddiyete davet ediyor. Evet sorgu başlasın.
Evet, her şey bizim fikrimizdi.
Ama suçlu değiliz. Biz ne yaptıysak babamla Yıldız abla kavuşsun diye yaptık.
Tülin abla annemin her şeyini biliyordu. Resmen onun kara kutusuydu. Onun elinde annemin babamı aldattığına dair illaki bir şeyler vardır.
Bu yüzden onu orduya çağırdık.
Ee, niye gizli gizli iş çeviriyorsunuz ki? Direktman isteseydiniz belgeleri.
Ya neden anlamak istemiyorsunuz? Öyle patladanak isteseydik verir miydi? Vermezdi.
Çünkü babamla Tülin abla en son görüştüklerinde... babam Tülin ablayı işten kovmuştu.
E o zaman niye eve getirdiniz karıyı?
Hem kontrolümüzün altında olması için gözümüzün önünde olması gerekiyordu. Hem de babama yakın olması gerekiyordu.
Allah Allah! Niyeymiş o?
Çünkü Tülin abla babama aşık.
Ne?
Kuzey oğlum sen bu Tülin denen kadınla falan herhangi bir şey falan oldu mu?
Saçma sapan konuşma lan. Allah Allah. Zaten ben onu bu sebepten kovdum. Yuvamı yıkmaya çalışıyordu.
Anam! O zamanlar yıkamadığı yuvayı şimdi yıksın diye mi getirdiniz karıyı?
Aynen öyle.
Sus be. Kenafir. Nahideciğim, neden anlamak istemiyorsun? Ben belgeleri almak için ayıya dayı diyorum. Kadına yalandan ilgi gösteriyorum. Hepsi bu.
Tamam da Yıldız'a söyleyebilirdiniz. O da belgeler için olduğu için tamam derdi yani.
Ama Tülin abla babamın başka bir kadına aşık olduğunu öğrenseydi o belgeleri vermezdi.
Of, vallahi ben dayanamayacağım ya. Ben bu kadar entrikayı kaldıramam. Benim kafam almıyor bu kadarını yani. Benlik değil bunlar. Ben gidip bacıma her şeyi anlatacağım. Yok benden bu kadar.
Saçmalama Sefer abi. Bak yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. En fazla birkaç gün içinde o belgeleri alırız.
O zamana kadar Yıldız abladan saklayacağız, hepsi bu.
Ya ya ya. Ben, ben, ben Nahide Kadıoğlu. Yıldız'dan, bacımdan bir şey saklayacağım. Ben saklıyor muyum?
Boş yapma Nahide. Yıldız'ı kaçırırken tek ayak üstünde kırk yalan söylediğini hepimiz biliyoruz.
O çok bambaşka bir konu.
Nahide hiç boş konuşma, doğru değil yani. Sen, sen korkunç entrik bir karaktersin yani böyle şeylerde. Ya hakikat ya. İçinizde en temiz kalpli benim ha. Şu an ben daha ya, çarpıldım bir şey olmadı ya. Mübarek adam ha. Ben, ben gidip söylüyorum bacıma.
Yapma Sefer abi, yapma. Yani hepimiz annemle babamın boşanmasını istemiyor muyuz?
O nasıl laf kız? Tabii ki istiyor.
İşte bu yüzden birimiz hepimiz, hepimiz YılKuz için.
Hiç kusura bakma yani. Benim tek gerçeğim siz de biliyorsunuz Sefkus.
Sefer. Kızlar doğru söylüyor. Yıldız olmadan Sefkuz olamaz.
Ee, ne diyorsunuz? Satmayacaksınız bizi değil mi?
Ya bir düşünelim. E tamam mecbur satmayacağım.
Otur. Bana bak. Elinizi çabuk tutun bak. En fazla kırk sekiz saat bir yalan içimde tutabilirim. Daha önce deneyimliyim. Anında kırk sekiz saat sonunda hars diye söylerim. Elinizi çabuk tutun bak.
Ben de şahit.
Tamam ya. Gel anam, anam, canlarım, canlarım.
Pampam benim, gel.
Ay, yerim sizi, yerim.
Koçum benim. Sağ ol. Nasıl çarptı namus size? Ölmedim ama ya maşallah.